Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Bugün sizlerle birlikte çark ile oyunumuzu yöneteceğiz. İşte haritamızı seçeceğiz. Silahımızı seçeceğiz. İşte efendime söyleyeyim gibi gibi şeyler. Şimdi öncelikle çarkımıza geçeceğiz. Hemen çarkımıza geçelim. Arkadaşlar buradan bunları bitirelim. Öncelikle haritayı seçeceğiz. Haritaları yazalım. Erangel, Livik, Musa, Vikendi, Miramar, Sanhok, e, Kraken, başka ne var ki bakalım. Çevirdik elimdeydi. Süper. Süpersin be sen. Sen süpersin be. Yine haritamızı seçtik arkadaşlar şimdi. Oynayacağımız silah seçeceğiz full. Oyun boyunca o silahla oynayacağız. Silahlarımızı yazıyorum. M dört yüz, M dört yüz on altı, M yedi yüz altmış iki, A G M, Scarlet, U M P, Uzi, Bizon, Vektör, başka ne olsun? Başka ne var ya? Silah olarak. Başka bir şey yok herhalde. Avuk var. Avuk. Başka ne var? Başka bir şey yok herhalde ya. Çevirdim. Ver M dört. M dört ver. Abi yine oldu verdi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Halledeceğiz, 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 halledeceğiz. Ucuz ve güvenilir bir şekilde ucu almak için sponsorumuz Onsta Shop'ta güvenilir ve hızlı bir şekilde U C veya başka oyunlarda aşağıdaki linkten üye olup alabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Haritamız Erangel arkadaşlar. Erangel'de sadece Uzi oynayarak bunu almaya çalışacağız. Hakkımızda hayırlısı olsun. Sadece Uzi oynayarak bunu alacağız. Bakacağız. Bakacağız.
Bakacağız.
Kimin Uzi daha büyük. <laughs> Bakalım nereye gideceğiz?
Bu arada yeni mod nasıl arkadaşlar? Ben fazla beğenmedim ama herkes yorumlara belirttin ya. Yeni mod nasıl olmuş falan filan. Hadi gelin moda. Önce moda girip Uzi bulamazsam sıkıntı birazcık. Sadece Uzi'yle vurmam gerekiyor. Genelde burada Uzi çıkıyor ya. Beyaz yok, sadece Uzi. <laughs> Sadece Uzi. Ver bu Uzi'yi. Oğlum, oğlum böyle bir şans yok. Yemin ederim böyle bir şans yok ya. Uzi verdi ya. Bunları almayacağım. Oğlum ya Uzi verdi. O bendeki şans kimsede yok lan, vallahi billahi bak. Vallahi bak. Ne? Birazcık tek oynayacağım. Genelde yün almaya da kill almaya oynayacağım arkadaşlar. Önüm dolu. Oyun sıralarım geldi. Geldi. Gelme. Gelme gitmez. Lütfen gelme. Oğlum biraz zor. Silah atıyorum arkadaşlar. Haksızlık olmasın. Şu mermileri alalım biz. Sadece uzi ver, sadece uzi ver lütfen. Vallahi uzi yok. Buna geldim ha. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Of. Allah'ım. Allah'ım çok şükür buldum. Hatta şimdi Allah'ım çok şükür buldum. Bu adamlar. Adamlar. Bir tane daha buldum. Vallahi bir tane daha buldum arkadaşlar.
Adamı oynamak istemiyorum. Ama sıfır kilim var. Ananı çok korktum. Dostum ben seni görüyorum ha. Ben seni görüyorum ama. Dua et silahım yok. Dua et silahım yok. Dua et silahım yok. Dua et yani. Dua et. Abi nasıl yere vurabiliyorsun ya? Yürü gel lan yanıma erkek. Yürü gel lan. Nereye gitti lan bu? Kim gelmiş? Allah gelmiş bu. Allah abi gelmiş. Sen gittin. Gel lan. Yani geri geldik ya. Uzi ver gideyim ya. Ver Uzi ver Uzi ver. Ver bu Uzi gideyim ya. Ver bu Uzi gideyim ya. Adamlar bu arada arkadaşlar. M dört of. M dört var. Lütfen Uzi ver. Uzi yok. Dört güç oldu bu arada arkadaşlar. Ne dörtlüm ya. Adam burada. Gelme ya. Gelme. Allah silahım yok. Uzi yok.
Aa, görmüyor beni. Aa, beni görmüyor. Seni görmüyor. Hayır ya, seni görmüyor. Ay, kafayı yersin. Burada genelde uzun çıkıyor arkadaşlar. Ama oraya inemeyeceğim, oraya adam iniyor çünkü. Kendimi şuraya atacağım birazcık. Uzi ver. Uzi ver, sadece Uzi ver, sadece Uzi ver, sadece Uzi ver. Uzi ver dedi, ben Uzi verdi. Gelme ya, gelme ya. Abi gelme ya, gelme ya. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Ulan bot. Ulan bot. Nerede bu bot? Vallahi Uzi. Vallahi Uzi buldum. Nerede lan bu bot? Önümde. Lan gel buraya ya. Allah Allah. Ver şu lootunu. Ben buradan gideyim bence artık. Ben buradan gideyim arkadaşlar. Yoksa olay çıkar. Yani burada. Benzinimiz burada neredeyse. Aslında yerimiz güzel. Killimiz yok hiç. Bir de kill lazım. Yeleğimiz yok. Paramız da yok. Hiçbir şeyimiz yok. Tren gidiyor. Ben şuna geçeceğim arkadaşlar. Biraz olduğu için bu daha güvenli değil ama. Hadi gidelim hadi. Bu daha hızlı gidiyor ama. Adam yok. Aha. Adam var. Adam var kardeş. Adam var da. Göremiyorum ki.
Adam gel. Yapma. Gelme ya.
All passengers should be on board immediately.
Gelme. Hiç gelme. Sargı bas. O gelemez artık. Artık gelemez. Ve gitti. Ee, gelmesin o. O gelmesin. Oynamayacağım. Adam görüyorum da. Arabam yok ki. Ben varım. İdare eder. İnşallah bottur. <laughs> Buradaydı. Bu buradaydı lan. Bu nereye gitti? Bu arkadaş buradaydı. Alalım bunu hemen. Kaç. Amine git böyle. Amine getir. Bas. Bas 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 bas. Belki kask gerek vardır. Ben de kaskını kırdım. Tren geldi. Dönme beni. Kaç. Çabuk. Kaç. Arabanın da benzin yok. Burada truck olması gerekiyor. Oraya öyle İnşallah adam yoktur. Adam var da nane gelin. Of. Efsanesin ya. Sen efsanesin ya P U B G. Yeleğim yok. Yeleğim yok. kırk kişi kalmış. Ne? Burada duracağım bir. Duracağım bir.
Buradan gidelim ya biz. Biraz sıkıntı birazcık. Her yere açık ya. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Ben tuttum ya mecbur. Güzel bir yer bulacağım. Tutacağım chat. Kendimi riske atıp duramadım. Ananı ananı. Ananı ananı ananı. Adam tek bu arada. Alsam alır mıyım? M G'si var. Kaç. Tren geldi kaç. Araba dön. Güvenle döndürüyor. Oyun kalktı da. Ne yapacağız ki? Ah. Araba görüyorum. Gelsene buraya. Lütfen gel. Son yirmi üç kişi var. Bunları görüyorum. Şöyle yaptım. Orada olay çıktı bak. O buraya geliyor bak. Şöyle yapalım. Arabayı aldı geri gitti o. Ne yapacağız? Uzun heyete vurdum lan. <laughs> Gelsene buraya. Hareket. Heyete vurdum lan. <laughs> Oo yakın ha. Araba gidiyor. Yakın lan. Abi ne yapacağız? Arabam nerede? Bir arabaya. Bunu bak. Bunu batarım yani. Batabiliyor muyum? Batamıyorum.
Tutuyoruz yanımda. Ben burayı bitireceğim. Benim de göremezler. Şey olduğu için biri var. Hadi bir kişi var da. Alır mıyım? Son altı kişi. Adam geldi bu arada. Tutacağım reis. Başka bir çarem yok yani.
The train is now approaching.
Tutacağım reis. Buraya geldi. Neyi var, yeleği var. Çok gerildim ha. Ben ne yapıyorum? İkinci plan gitti. Sen orada mal gibi kaldın. Ne oldu yani? Bomba atmak istiyorum. Şimdi reis. Face to face kaldım. Lan gitti de. Ulan ulan geri gitme. Adam çağırıyorum bilerek. Geldim diye. Adam uçuyor. <laughs> Adam da baktım bana. iki ve bir. Biri burada. Adam da lan değil lan. Bir geldi. Allah belanı versin, geldi. Çık çık geriye çık. Amına kodum çık lan. Kaç. Bunlar beraber. Bunlar beraberiz. Bunlar.
Yani kaç bunu? Vurmamış ki hiç. üç yüz altmış iki atar. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden bu geldi tekim. Uzi ile televizyonu nasıl vurayım ben? Mantıken elimden bu kadar geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bu arada aşağıdaki sponsor linkinden kayıt olarak bana tıklayabilirsiniz. Seviyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.